Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz kanalıma, memleketime. Biraz önce çok fena yağmur yağdı. Şu an güneş açtı bir Giresun'a. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Ee, fındık sonrası, şimdi e, fındık artık bitti. Artık sonlarını topluyoruz. Ee, bahçemi biraz ihmal ettim. Sebzelerimi ihmal ettiğimi düşünüyorum. Sizlerle birlikte gidelim. Sebzelerimi bir toplayalım bakalım. Kışlık hazırlık için neler yapabiliriz onlardan bir görelim. Evet arkadaşlar. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Haydi başlayalım bakalım. Sebzelerimizden ne var ne yok görelim. Bu da balık biber. Bu Charleston biber. Evet. Yine de dökmüşler. Uzun zamandır toplayamamıştım. Fındık zamanı diye. Benim fındığım çok değil ama e, yardım etmeye de gittim. E, fırın kurduğum arkadaşıma birkaç gün, birkaç saat, birkaç saat ona yardıma gittim. Onlar büyümüşler. Şurada Charleston biberden tohum bırakmıştım. Biraz daha kalsın bence, değil mi arkadaşlar? Bir tane almıştım. Çok bırakmışım. Üç tane bırakmışım. O biraz daha kalsın. Hmm. Bakın. Yine de vermişler. Arkadaşlar. Sonbaharda olsa daha daha baharın yeni ilk ayı, sonbahara girdik. Evet. Bakalım bunlardan ne yaparız? Kızartıp yer miyiz? Kışlık hazırlık için bir şeyler mi yaparız? Turşu mu yaparız? Ama turşu yapamayız. Turşu yapmayacağım artık arkadaşlar. Turşu e, soslu turşu yapmıştım. Ondan dün akşam biraz yemekle birlikte yedim. Bu sabah tansiyonum on beşe on olmuştu. Yataktan kalkamadım. Yani çok kötü oldum. Turşu yiyemiyorum herhalde. Tansiyon hastasıyım zaten. Çok yükselmişti tansiyonum, o yüzden turşu yapmayacağım artık. Olanını yensin. Eşim seviyor. Yapmıştım. Kanalımda göstermiştim. Şunlara bakın. Bunları da toplayalım yine. Kızarmışlarını bakın. Artık son demleri. Daha dökmez. Olanlar kızarsın yeter.
Olanlar kızarsa yeter. Bakın hiçbir şeysi yok. Domatesi kızarmış. Onu da aldım. Çok güzeller, çok güzeller bunlar. Tabii ki seyrek döküyor artık. Ee, ilk zamanki sıklığı yok. Tabii ki seyrek döküyor. Hmm. Şu otlarını da alsak daha güzel olur. Bakalım şunlara da. Güzel olmuşlar. Aa, domatesim düşmüş. Yeşil domates. Arkadaşlar yeşil domatesi incecik kıyıp, bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Ee, incecik kıyıp ondan sonra e, tuzla birlikte ovup biraz bırakın. O acı suyu geçsin, yeşil suyu. Ondan sonra onu sıkar, yıkayıp sıkarak bol soğanla kavurmasını yapın. Harika bir tat. O kadar güzel oluyor ki. Biz çok seviyoruz. Eşim çok seviyor. Ben arada bir yaparım öyle. Bunun yanına şimdi iki domates daha alsam, üç domatesle yaparım yemeğin yanında salata gibi. Tadımlık güzel olur. Yeşilini kopartmaya kıyamıyorum yani aslında kızaracak diye. Ama düşünce bakın. Şuradakiler de güzel. Oraya geçince o diğer taraftan onları toplayacağım. Buraya bir bakalım. Şöyle.
Bak. Ay severim sizi. Bunlar nasıl bibermiş? Bunlar da balık balık biberin büyümemiş hali herhalde. İlk defa balık biberim oldu. Balık biberin tohumu nereden geldiyse bilmiyorum. Kendi kendine olmaz herhalde. Bir yerden dikmişim ben onları. Hmm, bunlar da güzel olmuş. Büyümüşler. Kışlık hazır e, kışlık hazırlık kapsamında mısırımızı fırına koyup fırında kuruttuk. Fırın unu ya, fırın unu ve fırın yarması. Tadı, lezzeti enfes. Öyle kesinlikle günde kuruyana benzemez arkadaşlar. Zor bir iştir. Onu başardım. Nuray'ın sayesinde sağ olsun. O tamam. Turşularımı da yaptım. Onlar da tamam. Domates konservesi de yaptım ben. O da tamam. Bayağı bir şeyler yaptım aslında. Bakalım bu topladıklarımı. Gerçi yenir, dolaba koyarım bunları da. Alamadım onu. Aldım. Çok güzeller bunlar arkadaşlar. O kadar da lezzetli ki. Epey zamandır hmm, ilaçlamadım bunları ben. O yüzden bir tane yedim hemen. İlaç olmadığı için. Hmm. Çok lezzetli. Tamamen organik, tamamen doğal. Bakın. Bakın. Harika. Enfes. Çok güzeller. Evet. Bu şeyler biraz büyüsün. Bugünkü yağmurdan sonra epeyce güzel sulandılar. Diğerleri de biraz daha büyüsün.
Artık son demleri. Kurumaya başladı ağaçları. Yine de hmm, bu çürümüş. Epey zamandır pazara gitmedim arkadaşlar. Bakın. Tohumluklarım, acı biber tohumluklarım. Pul biber yapacağım onlardan. Kızarsınlar güzelce. Şuradaki Charleston'a benzeyen biber de e, acı biber arkadaşlar. Bilmiyorum arasına diktiğim için mi acı oldu yoksa tohumu acı mıydı hiç bilmiyorum. Acı biber çıktılar. Gelelim buradakilere. Bakın. Nasıl güzel. Nasıl güzel büyümüş. Nasıl güzel olmuş. Evet arkadaşlar, e, topladım şimdi ürünlerimi. Bu kadar geldi. Bunlar var. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki de geldiniz. Arkadaşlar bir beğeni, bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.